Kızma matmazel, herkes müptezel Burada yok gelen giden garip bir yoldalar yol çok güzel. Kızma matmazel, herkes müptezel Burada yok gelen giden garip bir yoldalar yol çok güzel. Cebim boş üstüm Puman ayık Nasıl oldu deme bizim çocuklara hep ayık. Mesele para değil anla artık ahmak Nasılsa olur biter deme böyle yaşamak. fuck Bu defa kaybediyor beni pusulan Bulutların içindeyim yanı sıra ne bula Ya gözümün içine bak he. Taşa dönüyorum Medusa, Medusa bro Etiketi kes bizim karşımızda pes Yusuf Yusuf ol bro abim bize denk Çocuk bile alır sizden ödene Gökyüzümüz Kızma matmazel, herkes müptezel Burada yok gelen giden, garip bir yoldalar, yol çok güzel Kızma matmazel, herkes müptezel Burada yok gelen giden, garip bir yoldalar, yol çok güzel Aşkınız yalan, sevginiz de yalan Gece çöker hemen açılmışsın babadan Göremem önümü hiç, onu sorma Tasman otobüsü geçilmez kutu bir adam Beni sakın arama ya durana kadar ye yeah. Şeklimiz bu mu oğlum giymiyoruz Lord Face Life fest, life es life fest Bro almalı ya SLS günün birinde ben her günü piç edemem 19 sene çalış çabalı öde bir 1-2 eder Beni bir salın yeter Yazık olur dedim ama ama kriminal Kızmam atmaz Herkes müptezel Burada yok gelen Kızma matmazel Herkes müftezel Burada yok gelen giden Garip bir yoldalar yol çok güzel Kızma matmazel Herkes müftezel Burada yok gelen giden garip bir yol